Geçmiş olsun, Allah şifa versin. Allah razı olsun sizden de.
Kahramanmaraş merkezli yaşanan ve asrın felaketi olarak nitelendirilen iki büyük depremin ardından Türkiye tek yürek oldu. Depremin ilk gününden itibaren bölgelerde görev yapan güvenlik güçleri depremzede vatandaşların her konuda yanında olmaya devam ediyor.
Abi sen benimle gel.
Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri Ramazan öncesi kolları sıvayarak depremzede vatandaşlar için yüzlerce kumanya hazırladı. Hazırladıkları kumanyaları Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesine bağlı Şekeroba köyüne götürerek çadırlarda kalan vatandaşlara teslim etti.
Kolyeleri dağıtalım, oyuncakları bir yerden al.
Aynı zamanda köyde bulunan çocuklara oyuncak dağıtımı yapan polis ekipleri minik kalplerin gönüllerini fethetti. Köy halkı ise desteklerinden dolayı polis ekiplerine hayır duası ederek teşekkür etti.
Sen de söyle. Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne çok teşekkür ederiz. Bu kötü günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkürler.